İslam'ın üçüncü halifesi Hazreti Osman, Selman-ı Farisi ile beraber yürüyorlardı. Selman-ı Farisi bir ağacın dalını tuttu ve silkeledi, meyveler yere düştü. Ya Osman, neden böyle yaptın bilir misin dedi. Hazreti Osman neden böyle yaptığını sordu. O da dedi ki bir gün Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la beraber yürüyorduk ve o aynen böyle yaptı. Neden böyle yaptın bilir misin ya Selman diye sordu. Ben de neden ya Resulallah dedim. O da dedi ki eğer bir mümin güzel bir niyet eder, güzel bir abdest alır ve dosdoğru bir namaz kılarsa bu ağacın meyvelerinin dökülmesi gibi onun da günahları dökülür. İnsan günahkar bir varlık. Elbette günahların var. Eğer günahlarımız olmasaydı Allah bizi helak edip günah işleyen ama tövbe eden kullar yaratacağını söylüyor. Allah affedici. Kimi affedecek? Günahkar olanı affedecek. Günahların mı var kardeşim? Öyleyse Allah'ın kapısını çal. Namaz ile, dua ile Allah'tan yardım iste ve af talebinde bulun. Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan ahvalini sormaz mı? Sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? Rızasına erersen hak ecrini vermez mi? Allah seni seviyor kardeşim. Senin yaşadığın bütün dertleri biliyor. O dertleri sana veren o zaten. Dermanı da onda. Aç ellerini ona. Dermanı iste. Konuş onunla. Onunla konuşmanı istiyor. Sadece ona gitmeni, el açmanı istiyor. Geç olmadan ser seccadeni kardeşim. Buluş Rabbinle ve akıt yüreğini seccadene.